İngiltere'nin Brexit kararı Avrupa Birliği üyesi olarak kalmaktan yana oy kullanan Kuzey İrlanda'da ayrılıkçı seslerin yeniden yükselmesine yol açtı. Kuzey İrlanda'da Good Friday Anlaşması sonrası kurulan ve İngiltere yanlısı Protestanlar ile İrlanda yanlısı Katolikler arası siyasi güç paylaşımına dayalı bir hükümet modeli mevcut. Uzmanlar Brexit'in bu modelin çökmesine neden olabileceğini söylüyor.
The biggest risk is political, and that is that Brexit becomes another divisive feature between the two main communities in Northern Ireland, those who wish to remain part of the United Kingdom and those who aspire to a united Ireland.
En büyük risk siyasi açıdan oluştu. Brexit, Kuzey İrlanda'da İngiltere'nin bir parçası olmak isteyenler ve İrlanda ile birleşme yanlısı olanlar arasında bir başka bölücü unsur haline geldi. İrlanda ve Kuzey İrlanda arasında fiziki bir sınır bulunmuyor. Fakat ayrılık kararı sonrası bir sınır örülüp kontroller yapılmaya başlanacak olması gündemde. Tartışmalara karşı Demokratik Birlik Partisi sözcüsü şu yanıtı verdi.
One of the intelligent solutions is to use electronic surveillance of trade across the border using vehicle recognition number, matching that up to the invoices which people will have to supply anyway and do supply at present.
Akıllı çözümlerden biri araç tanıma numarası kullanarak sınır ötesi ticaretin elektronik gözetimini sağlamak. Bunu insanların şu an zaten beyan ettikleri faturalarla eşleştirmek gerekecek. Sınırda karşılıklı ticareti izlemenin tek yolu budur.
Um, and that's one way of, of monitoring trade back and forward across the border.
Sınır kontrol noktalarına gerek yok ve insanları durdurup kontrol etmeniz gerekmiyor.
You don't need border posts, you don't need to stop people, and of course you would back that up with the occasional physical checks if you felt that that was needed.
Elbette gerekli hissettiğinizde ara sıra fiziki kontroller yapacaksınız. on dokuz Haziran'da başlayacak İngiltere-A B Brexit görüşmelerinin en önemli gündem maddelerinden birini İrlanda ve Kuzey İrlanda arasındaki sınır ve gümrük uygulamaları ile ilgili maddeler oluşturuyor.